Allah hür kulunun kaderini değiştirmeyi murad ettiğinde, önce onun kalbine beş ince işaret indirir. İşitmesini bilene fısıltı, görmesini bilene sır olur bu işaretler. Ve her bir kulun gönlünde yeni bir yolun başladığının habercisidir. Bazen hayatın akışı durur kardeşim. Farkında bile olmadan yürüdüğün yol bir anda anlamını kaybeder. Bir sabah uyanırsın ve eskisi gibi değilsindir. Dün sevdiğin bugün soğutur. Dün heyecan verdiğin bugün sıkı verir içini. Ve içinden bir ses şöyle fısıldar: Ben de bir şey değişiyor. Ama ne? Şunu bil, her değişim bir çağrıdır. Her çağrı bir işarettir. Her işaret Allah'ın senin kaderine dokunuşudur. Ve o dokunuş çoğu zaman kula değil, kalbe iner. Birinci işaret, dünyanın tadının kaçmasıdır. Eskiden koşarak gittiğin yerler bugün seni yormaya başlar. Kalabalığın sesi kulaklarını değil, ruhunu tırmalar. Elindeki telefonda gezsen de içindeki boşluk dolmaz. Bir şeyler eksiktir. Adı konmaz ama eksiktir. İşte bu hal bir yokluk değil, bir uyanıştır. Allah kulunu kendine yaklaştırmak istediğinde önce onu dünyanın gürültüsünden uzaklaştırır. Dünya küçülür. Ama aynı anda kalbin büyümeye başlar. Ve bunu yaşayan kişi şunu der: Ben artık eskisi gibi değilim. Haklısın kardeşim, değilsin. Çünkü Rabbin senin kalbini yeni bir yolculuğa hazırlıyor.
İkinci işaret, hayat düzeninin sarsılmasıdır. Planların bozulur, yollar daralır, insan dediğin kişi senden uzaklaşır. Güvendiğin dallar kırılır. Emanet sandığın omuzlar bir anda çekilir. Ve sen bir köşede neden diye sızlanırsın. Oysa tasavvufta şöyle derler: Allah bir kapı açacaksa önce kulun sırtındaki eski yükleri indirir. Sen buna kayıp zannedersin. Ama kaybettiklerin önünde birikecek hikmetlere yer açıyordur. Belki de Rabbin seni yıkmıyor, yeniden kuruyor. Üçüncü işaret, gecenin bir vaktinde uyanmandır. Ne susuzluktan, ne gürültüden. Sadece içindeki bir çekişten. O an dünya uyur, sen uyanırsın. Perdeden sızan ışık bile sessizdir. Kalbinin sesi ise çok açıktır. Rabbim, bu uyanış bir rastlantı değildir. Gece ile arş arasındaki perde bazı kullara incecik açılır. Onları uyandıran alarm değil, Rahman'ın nazarıdır. Belki sen de o davetin kıyısındasın. Belki senin o an durup dua edişin, kaderinde yıllardır bekleyen bir kapının anahtarıdır. Unutma kardeşim, gece seni uyandırıyorsa, kaderin yeniden yazılıyordur. Dördüncü işaret, kalbinin yumuşamasıdır. Eskiden katıydın, serttin, gururluydun. Ama şimdi bir ayet duyunca boğazın düğümleniyor. Bir çocuğun koşuşu seni ağlatıyor. Bir garibin bakışı kalbini delip geçiyor. Bu zayıflık değil, bu rahmetin kalbine akmasıdır. Rikkat der buna tasavvuf ehli. Kalbin inceleşmesi. Allah bir kulunu yüceltmek istediğinde önce onun kalbine merhamet indirir. Gözyaşın artık bir yenilgi değil, Rabbin sana yakın olduğunun işaretidir.
Beşinci işaret. Küçük dualarının bir bir olmaya başlamasıdır. Şu işim kolaylaşsa dersin, kolaylaşır. Bunu bir bulsam dersin, bulunur. Hiç beklemediğin kapılar açılır. Hiç ummadığın çözümler gelir. Sen buna rastlantı dersin. İnsan buna şans der, denk geldi der. Oysa denk gelmez kardeşim. Bu Rabbin sana bir şey söyleme şeklidir. Ben buradayım. Seni duyuyorum. Seninle beraberim. Bir kul Rabbin kendini duyduğunu hissederse, işte o gün kaderi değişmeye başlar. Çünkü teslim olur. Teslim olan kalp ise asla yalnız bırakılmaz. Şimdi dön ve kendi kalbine bak. Bu beş işaretten hangisi sende var? Dünyanın tadı mı kaçtı? Planların mı bozuluyor? Geceleri mi uyanıyorsun, kalbin mi yumuşadı? Duaların mı çabuk oluyor? Hiçbiri tesadüf değil. Hiçbiri sebepsiz değil.
Kalbime bir gece bir ses dokundu. Göğsümde ince bir rüzgar gibi esti. Dünya sustu, ben sustum, sadece sen kaldın içimde ya Rabbi. Dünyanın tadı kaçtı, Aniden, ne kalabalıklar doldurdu yerini. Bir boşluk büyüdü içimde sessizce, sanki sen bana gel dedin gizlice. Bir gece uyandırdın sebepsiz, gözlerim karanlığa değil sana döndü. Kalbim yavaşça adını söyledi, ruhum secdeye düşmek istedi. Gözyaşım durmadan aktı bu gece. Bir ayet dokundu kalbimin derin yerine. Bu zayıflık değil biliyorum, rahmetinin kalbime inişi bu, hissediyorum. Küçük dualarım bir bir oldu, kapılar açıldı, yollar uzandı önüme. Her adımımda iltifatın vardı, ben buradayım dedin ince bir nefesle. Ya Rabbi, kalbimi yumuşak eyle, nefsimi uzak kıl karanlıktan. Her nefeste sana varayım, her adımda yakın olayım rahmetine. Ve neyin her sesinde sana biraz daha yaklaşayım. Kalbimi huzuruna bırakayım. Amin. Ya Rabbi, amin.